Ee, bugün oyun parkındayız Emir'le birlikte. Oğlum bır- bırak da kendisi dönsün. Sen ayaklarınla niye döndürüyorsun? Yavaş yavaş düşeceksin. Bak nasıl zıplıyor bak. Emir. Emir öbür tarafta da kaysana. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Evet ve kaydı. Emir bir daha kayıyor arkadaşlar. Çok beğendi bunu. Kaykayı çok beğendi. Hadi nereye gidiyoruz? Evet. Merdivenlerden çıktı. Bir kaydırak daha buldu ve topların içine düştü Emir.
Okey.
Emir.
Oyna oyna, zıpla zıpla.
Oğlum. Zıpla, zıpla, zıplamayan Emir. Oğlum toplarda oynasana, oraya niye tırmanıyorsun? Emir gel buraya.
Bir, iki, üç.
Gel. Evet. Bak nasıl atıyor kendini bir yerine.
Şimdi diğerlerine. Hadi.
Şimdi nereye koşuyorsun? Zıp zıp. Evet. Zıplıyor, zıpla, zıpla Emir, zıpla, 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 zıpla Emir, zıpla. Evet, evet, evet. Bir, iki, üç. Şimdi neredesin? Emir, hiç yerinde durmuyorsun oğlum ya. Emir, C. Emir, koş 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 koş. Bak şimdi hangi evin içine girdi. Emir gel, gel. Bak ne yapıyor bak. Hadi Emir gidelim artık. Emir koşmasana oğlum, düşeceksin.
Oha, çok ses çıktı.
Emir.
Ama bu bana göre değil.
Emir hadi oğlum kay, kayacaksan. Şimdi neyin üstündesin? Evet, ayaklarınla müzik çalıyorsun. Zıpla oğlum. Bir, iki, üç, dört, zıpla.
Hadi gel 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 gel.
Evet, şimdi neredeyiz? Gene kaydıraktayız.
Kay.
Evet, Emir gene kaydıraktan kaydı ve topların içine düştü.
Çok güzel. Okey. Hadi şimdi diğerine gidelim.
Emir, bak şimdi dönme dolaptayız herhalde. Bu dönme dolap oluyor herhalde.
Hadi.
Emir o çok küçük değil mi oğlum? Küçükler için o.
Hadi şimdi diğerine.
Emir. Neyin içine girdin şimdi? C. Wow. Oo, bir sürü toplar var burada. Rengarenk. Yemin ederim ki çok güzel ya. Kay Emir, kay kay kay. Evet. Birazcık yaşına göre küçük ama kaydırak.
Hello. Geliyorum, bekleyin.
Emir neredesin? Annen seni arıyor. Annen başka yere gitti, seni arıyor. Kayboldu sandık seni Emir. Emir tabii bu eğlenceli topları görünce, renkli topları, kendini kaybetti. Annen de seni başka yerde arıyor Emir. Annene yetişmemiz lazım. Annen şimdi çok merak ediyor.
Ama daha da iyisini.
Emir, Emir, hadi oğlum. Kayboldu sandık seni, her yeri arıyoruz, bulamıyoruz. Gene gelmişsin bu topların içine girmişsin. Hala bak ne güzel atıyor kendini ya. Nasıl, çok eğlenceli değil mi oğlum?
Arkadaşlar orası yumuşak bir yer. Tabii burası her yer e, böyle süngerlerle falan çevrilmiş. Güvenlik önlemi alınmış. Önce güvenlik arkadaşlar. Emir burada rahat rahat oynuyor. Annesi de onu arıyor. Annen seni arıyor. Sen burada oyna Emir. Hadi bakalım. Hoppa. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın.